Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hardcorecraft bölüm sezon iki bölüm üçe devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün size sürpriz konuklarımız var.
Biziz.
Evet, bakın Yasir'le niye öldün?
Merhaba.
Yasir'le Eymen geldi arkadaşlar. YouTuber'lar, YouTuber kardeşler geldi.
Oğlum ben, ben var ya ben, siz benim kim olduğumu bilmiyorsunuz lan daha.
Arkadaşlar e, biliyor.
Sinan, Sinan benim yoruma.
Ya ben yokum böyle videoya kardeşim. Beni bir T P'lemediniz ya.
Ha, benim
Oğlum kendi tepelensene. Arkadaşlar bu bölümde e, şey yapacağız.
Ben Yasin. Eymen'i de tepeliyorum.
Yo ben çıktım oyundan, gidiyorum şu an. Ya
Arkadaşlar bu bölümde ne yapmayı
E Sinan,
ben biraz eğlenip çıktım
düşünüyoruz?
Sinan yorumlara bir tane arkadaş Nether'a gidin.
da.
Sinan Nether'a gidin yazmış.
Hayır, Nether'a gidin demeyin. End'e gidin.
En mi diyor?
Hı? End'e gidin yazmış.
End'e gidemiyoruz ya. Blaze çubuğumuz var aslında.
Yaparız. Aslında bileş tozumuz da var.
Ben bu bölümde Nether'a gitmeye çalışalım arkadaşlar.
Ömer kır masası.
E tamam. Aa doğru, tamam gidelim hadi. Dur arkadaşlar.
Arkadaşlar en son Rex'e ceza vermiştik.
Oğlum bir şey soracağım.
Cezası çekti.
En son yani finalde gideceğiz.
Ende.
Aha. Yani
Gel Rex arkadaşlar, Rex'in cezası bitti.
evet arkadaşlar, açıklamayı yazmıştım Rex'i ceza verdik diye.
Gel bakayım lan. Emin kulübene gel kulübene.
Niye oyundan ayrıldınız?
Bir oyundan ayrıldı ama kim olduğunu ben de bilmiyorum.
Sen galiba.
Rex nerede?
Hı.
Oyun oynuyor. Abim hala oynuyor.
Rex oğlum gel.
Sinan, altınlarını ben alabilir miyim?
Al hepsini al. Hepsini ne varsa al.
Abi verir misin?
Arkadaşlar bu bölümde Yasir konu Yasir'le Eymen konuk olarak
Sen al o altınları. Ben vereceğim sana.
Altınlar orada değil ki.
geldi. Arkadaşlar bu bölümde Yasir'le şey e, konuk olarak geldi Eymen.
Bu arada arkadaşlar buradaki diktiğim ağaçlar büyümüş çoğu.
Arkadaşlar bu bölüm sadece
Ya Enderman kılıçlarını falan lazer kılıcı abi sen kendin.
Oğlum Ender Sword'u bana ver o benim.
Aa, aha alın size zırh.
Ver lan. O benim dandik zırhım.
Hayal şişe e, zırh yapsınlar.
Ha büyü masanız, büyü masanız var
Blaze tozumuz var bir sürü.
Yasin.
mı?
Ender Sword'u ver.
Ha, büyü masamız var iki tane.
End Sword'u.
Pekala lapisiniz var mı?
Ver lan.
Oho.
Bir tanesini ver.
Pekala kitabınız var mı?
Ha, al al.
Lan.
Al açıyorum.
Evet.
Büyü kitabı yapacağım da.
Açacağım çünkü o benim.
Büyük kitabı yok kanka.
Yo.
Ha var, kitaplık var, kitaplık var.
Büyü...
Adını büyücü kılıcı yapacağım arkadaşlar.
Size arkadaşlar kitaba büyü masasına koyup büyü basabiliyorsunuz. Büyülü kitap oluyor.
Evet.
Evet.
Büyülü kitaplar yapacağım ben.
Onu bilmiyordum. Onu bilmiyordum. Yalnız bir tane şey kitaplığı kırmamız gerekiyor. Niye öldün?
Veteran, veteran, veteran.
İsteyerek ölmedim.
Yalnız sen başka yerde doğacaksın. O yüzden akşam sen niye gelmiyorsun ki?
Biliyorum. Geliyorum geliyorum.
Yanıma gel.
Acıyor.
Tamam geliyorum.
Bekle dur, golemle geleceğim, golemle geleceğim.
Herkes
Ama çıkıp çıkıp girme.
Kendimi kalbim yaptım arkadaşlar.
süremiyorsun ki golemi.
Bir şey soracağım. Ee, size bizim şeyleri, villaları verek.
Vardı. Ay birisine at takamayacağız. Birisine at yok. Çünkü üç tane yerimiz var arkadaşlar.
Bir şey olmaz, benim atı alırsınız.
Ben istemiyorum.
Başka.
Bende bir tane at var. Ay bende şey var.
Ben istemiyorum. Ben kendime uçak yapacağım.
Bende bir tane.
Yasi'de yer var. Nereden aldın?
Sinan'dan.
Ha iki tane kaldı.
Bir şey olmaz, zaten üç tane yerimiz var. Ta buldu.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar.
Kim almışsın?
Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız bilmiyoruz.
Ben istemiyorum abi.
Tamam Sinan sen al. E, Yasin alsın, ben alayım. Eymen istemiyorum.
Ben kendime uçak yapacağım.
Tamam.
Uçak yap.
Lan sekiz tane kırışımız var.
Veya kendime vinç mi yapsam?
sekiz tane tasmamız var arkadaşlar.
Bir de iki tane alt zırhımız var. Aa bak burada kitap var.
Hop tamam, benim istediğim malzemede bir tane özel şey.
Sen bölüme gel. Dur.
Geliyor
Seninki
Tamam tamam lan.
gel.
şey şey. Seninki sıkıntıda biraz.
Ne yapıyorsun lan tam?
Neden?
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben bebek Herobrine'ım.
Oyundan girip çık. Bug'a gir. Evet. Yo sen ben.
Sizi öldürürüm.
Ama lan niye vurdun? Ya senin boyun hala normal.
Yo, ben bebeğim oğlum.
Ama bak.
Yok mu lan? Kafana sıçarım.
Ee, arkadaşlar ta sizce bebek mi? Bebiş mi?
Sürekli ben sürekli kamp
İzleyin arkadaşlar, bakın bebek mi?
Ya.
Bir, bir bana bak oğlum.
Baktım baktım. Dur ben.
Oğlum ben göreceğim.
Bak.
Ay bebek git. Bebek Herobrine.
Dur. Ben kitapları bir basayım şimdi iki dakika.
Oğlum hepsini kırma.
Ama kitaplıkları değil, kitap vardı on tane.
Bücürden kaçır.
Bunları kırmayın arkadaşlar.
Kalbimden.
Bunları kırmayın.
Aa basa. Aa doğru, X P'm yoktu benim.
Kalbim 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 güzel.
Benim var.
Versene X P.
Şeyi nasıl vereyim?
Ya X P nasıl veriliyor ya?
Kitaba.
Kaç dakika oldu lan, dur.
Kitaba kitabı.
dört dakika olmuş.
Bir şey diyeyim mi?
Ben kitaba
İzleyiciler için çok
Atıyorum dur.
oynayacağım.
komik bir kıyafet yapıyorum kendime.
Attım.
Tamam ben de sana karşılıklı bir şeyler attım.
İzleyiciler.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle?
Arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için bir şey yapıyorum. Lütfen geldiğinizde yalnız dalga.
Aldım ta, gel kitapları al.
Çok komik bir kıyafet yaptım kendime.
Ya tamam hadi hadi al şu kitapları.
Biriniz şey yapsın, açık sabah yapsın. Açık ve sabah yapsın.
Açık ve sabah aynen.
Açık bir sabah, açık bir sabah.
Ben yapıyorum. Arkadaşlar ekiple Minecraft.
Evet. Bu bölümün adını ekip ekip bir
Minecraft. Hiç bitmez burada savaşlar.
başlar.
Telif yiyeceğiz
Zombi.
Ne?
Eymen. Bir sus istersen.
Oğlum hadi kitapları al.
Güzel uydurdum. Güzel uydurdum ha.
Harbi lan. Helal.
Ya şey şey basacağım. Geri niye niye basıyorsun?
Ya pardon yalnız.
Devamı bastım.
Lan sorry.
Devam.
Kim vurdu?
Ben vurmadım. Yasir vurdu.
Hello.
Lan niye vuruyorsun?
Bye. Arkadaşlar Akrep kanalına abone olmayı unutmayın. Sinan abone misin bana?
Artık öyle bir zırhın yok kardeş.
Akrep. Akrep oyuna katıldı. Akrep.
Hop tamam, keltoş kıyafetim hazır. Arkadaşlar
Arkadaşlar hile yapsa oyundan çıkıyorum.
<laughs> Niye?
kim yaptı bunu bana?
Şey yapacağım.
Sinan.
Ne?
Bir bana bak, izleyicilere gözü. Öldürme beni. Ya niye beni öldürüyorsun?
Oğlum öldürmeyin lan birbirinizi.
Ya abi.
Bu bölüm ne yapalım biliyor musunuz? Siz kendinize zırh, kılıç falan yapın.
Ya Sinan bir şey de abi.
Hepimiz bir... Oğlum yapma lan.
Takımlı takımlı savaşalım.
Hayır hayır, Hoglinlere dalalım.
Hayır ya, onlar benim arkadaşım, onları ben kullanacağım.
Hemen.
Hoglinleri.
Evet, kullanmasını biliyorum.
Hemen.
Bize gece bize bir sürü iksir veriyorlar.
Eymen biliyorum.
Bana bir tane elmas, bir tane, bana bir tane elmas.
Hayır o zaman o zaman zombi pigmenlere dalalım.
Bana bir tane elmas.
Onlar zaten veriyor.
Hayır.
Hayır, onlar vermiyor.
Onlar da Hoglinler, Hoglin. Hoglin.
Ha oğlum böyle domuz olan böyle yerde sürünüyor.
Hayır, hayır.
Evet. Ha Zogli.
Hoglinler şey.
Ma Zogli. Zogli
Zombi.
Ha doğru doğru, Zoglin, Zoglin.
şey. Hayır Zogli şey.
Yo, zombi.
Onun vahşileşmiş hali.
Yo, bize
Ha.
Evet.
vahşi piglin lazım.
Tamam hadi arkadaşlar, hepiniz zırh yapın. Hog.
Hemen vahşi piglinler takas yapmıyor.
Yapıyor oğlum.
Ben zombi adamları, zombi zombi pigmenleri dalalım.
Yapmıyorlar. Ben hemen gider gitmez bizi saldırıyorlar.
Aynen.
E, altın bir setiniz var mı?
Biliyor musun lan?
Onu.
Altın setiniz olun,
Ben Nether'a gidiyorum.
<laughs> Yasir, Yasir şey mi, golem mi?
olmayınca saldırıyorlar.
Arkadaş.
Herkes Nether'a gelsin, piglin arıyoruz.
Aynen hadi bakalım.
Öldürmeyin oğlum. Altın zırhınızın olması gerekiyor.
Doğru.
Bir şey olmaz lan. Oğlum var
Bir dakika ben geliyorum.
Ya ben kullanacağım onları.
ya en onları var ya şeyle öldürürüm.
Oğlum boş ver hadi ya. Baskın yapmaya gidelim. Oğlum yanımıza gelsene.
Şey diyeceğim. Bir dakika.
Ben onları...
Gel üçümüz gidelim o zaman. Eymen gelmiyorsa. Üçümüz gidelim.
Lan zırhım kırılmış. Ha doğru, ben takmamışım.
Yasir kule, bizim şu kuleye bak. Şu çaprazdaki kuleye git.
Bir şey diyeceğim. Biri bana elmas verebilir mi bir tane?
İşte o, o kulede var bir sürü.
iki üç stek var.
Ha tamam geliyorum.
Yasir bak şurada. Şurada.
Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Oğlum
Biliyorum
Oraya git.
ama bu dünyada Hoglin yok ki.
yeri oğlum biliyorum.
Hoglin var.
Nedir da oğlum nedir da?
Ay bu değil, burada yok. He doğru.
Bak neredeyiz biz?
Nerede? Neresi lan orası?
Asfalt dünyası.
Asfalt dünyası. Orada tıkındık kaldık. Neyse bir ararız.
Azrail sopası yapalım mı hepimize?
Tamam yapsana.
Azrail'in sopası mı?
Evet, Azrail sopası. Biz ona Azrail sopası diyoruz.
İzleyin ve görün.
Şeytan sopası yok muydu?
Yok. Redstone kılıcı var.
Mesela şeytan mısın ya?
Şeytan mızrağı.
Oğlum ne yapacağız ki bu bölümde? Bir dahaki bölüm mü? Şey, Hoglinleri bulursak öyle yaparız.
Takas yapacağız.
Aynen. Aa harbiden takas yapak mı lan onlarla?
Altın lazım.
Var.
Var ki bir sürü.
Çok az var. Bir iki tek var.
Oğlum ayı bir sürü.
Bize altın blok lazım oğlum, bir iki stek.
Gizli bölgede de yok lan. Sinan bir şey diyeceğim. Gizli bölmede de yok.
Ne?
Elmaslar nerede?
O gizli bölgede değil.
Ya yaz bekle ben geliyorum
Ya ben bu...
Yan tarafta chestler var.
ya.
Sa Sinan.
Oranın. Ha.
Sen göstersene bana nerede?
Yaz geliyorum bekle Allah.
Gel elmaslar şurada. Gel beni takip et.
Ya elmaslar
Neredesin?
Ya gelin abicim gel ya.
niye?
Şuraya gel.
Gel zırh
Ya bu arada,
Ya
yap kendine.
bu arada
gel burada işte ya.
Ha tamam.
Sinan bir baksana kıyafetime yapabilir miyim?
Tamam.
Ya çok arkadaşlar kel, kel falan yaptım
Burada.
Gel hadi şuraya bas.
gözlerimi. Ya elmaslar demiyorum abi.
Sen gizli bölgeyi nereden biliyorsun?
Gördüm.
Altınları diyorum ben.
Videodan görmüş.
E, videodan görmedim. Şimdi buldum.
Bakayım bakayım.
Işınlanmış. Kim kapadı lan beni?
Ya niye öldürüyorsunuz beni?
Kapandım. Allah. Bloğun içine girdim.
Oha! Oha! Ölüyor musun?
Ölüyorum.
Oyun oynuyorum.
Guys motherfucker.
Ya!
Hepinizin intikamını alırım.
Kim zırhımı kesti?
Adam olun.
Ya!
Oha o- adam görünmez oldu lan.
Arkadaşlar.
Yok mu ya ben?
Vur lan yiyorsa bana.
Durmadan geliyorsunuz birlikte.
Ulan oğlum kim vurursa valla bölümden çıkarım.
Tamam vurmayacağım vurmayacağım. Söz veriyorum vurmayacağım.
Döverim sizi.
Tamam. Yiyorsa bana vurun arkadaşlar.
Sessiz olun ya.
Arkadaşlar yiyorsa bana vurun ya.
Gelin lan hepimiz Taha'ya dalacağız.
Gelin lan. Şeydeyim. E, Sinan'ın villasında. Önündeyim. Hadi lan yiyorsa vurun oğlum.
Tamam vururum.
E, anca o sopayla vurursun zaten.
Bende de var rengarenk kılıçlar.
Ha?
Kaşınma. Kaşınma, bende de rengarenk kılıçtan var.
Gel lan yiyorsa vur.
Arkadaşlar.
Sen yiyorsa iç.
Kim öldürdü?
Oha nasıl öldün lan?
Bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, bunun süresi neden gitmiyor? Ya Allah belanı.
Hadi bakayım. Kız beni öldürdü, beni öldürdü.
Hadi.
Hadi yiyorsa vurun oğlum. Tamam hadi vururuz.
on dakika olmuş.
Tamam.
Oğlum ne yapacağız bu bölümde? Dur.
Ben makine yapacaktım, malzemeleri al.
Kapışalım mı lan? Hadi bakayım kapışalım mı?
Ya ben makine yapmaya geldim.
Herkes kapışmaya lan hadi.
Tamam sen makine yap.
Hadi herkes e, ahırın, ahırın üstüne geliyor herkes şuraya.
Ben Nether'a gidiyorum.
Hayır oğlum ya.
Ben Nether'a gidiyorum. Nether'a gidiyorum.
Ay orada kapışalım.
Hayır ta çık oradan. Hayır oğlum.
Sinan gel Nether'a gidelim.
Ben burada kapışalım.
Ha?
Gel Nether'a gidelim.
Tamam ben gidiyorum.
Biz burada mı kapışacağız?
Evet.
E, e şeylerle.
Hoglinlere gideceğiz.
Hayır ya.
Hadi nerede kapışıyoruz?
O Hoglin zaten ebesinin nikahı kadar.
En az Hoglinler bize saldırıyor. Hani şey hemen.
Zombi, zombi yapamıyorsun.
Abi onların kendi özel bir aile zırhı var.
Onlar, onlar.
Onu yapmak.
Oğlum Hoglin değil.
Zombi, zombi, zombi piglinler.
Piglin, Piglin. Hayır Piglin adı.
Ha, piglinler işte ne fark eder lan?
Oğlum ya yapmam fikrini.
Vahşi Piglinler direkt saldırıyor. Onlarla takas yapamayız.
Vahşiler lazım. Onlarla da yapıyoruz oğlum. Altın bir şeyinizin olması gerek.
E, sen git.
Eymen ben altın zırhla gittim. Öldürdüler.
Pekala.
Acımıyorlar. Adı üstü vahşi, vahşi.
Pekala o giydiğin şey de altın göğüslük müydü?
Alalım.
Yeah! Yanıyorum.
Setim, her şeyim. Elimde altın kılıç vardı. Setim de full altında.
Evet arkadaşlar kavga çıktı.
Elinde onların.
<laughs>
Abi bu ne böyle?
Altın balta vardı hatta.
Magma şeyi öldürdüm. Aha! En, en Enderman golem.
Pekala envanterinde
Ya o hiçbir şey yaramıyor.
Abi Netherite bulsak çok iyi olur ya.
altın var mıydı?
Vardı iki stack. Hatta iki stack ya da dört stack mi ne bloğu vardı.
Netherite. Netherite.
Aa, öldüm.
Hiç sandık aç.
Yasir yanına ışınlanacağım. Yasir.
Açmadım.
Işınlan, ışınlan, ışınlan.
Yasir yanına ışınlanacağım. Yasir. Yasir yanına ışınlanacağım.
Işınlan.
Işık taşı.
Oğlum ne yaptın?
Lan! Hayır! Hayır!
Yanmıyorum ki, yanmıyorum ki.
Hayır! Ta yanmıyordu doğru.
Bana da lazım ondan.
Ne, neyden?
Süper kılıç.
Hani bir tane süper asa gibi bir şey var ya.
Ben ona uzay kılıcı diyorum.
Lan.
Bundan mı?
Evet.
Ben sizin Nether portalını açacağınız yere tüküreyim lan.
Al işte arkandaymış.
Bekle. <laughs> O yüzden bundan mı dedik?
Ben sizin Nether portalını açacağınız yere tüküreyim.
Neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Bu bölümde misafir e, Yasir'le Eymen geldi.
Bir sonraki bölümde varız.
Belki bölümlerde gelemeyecekler.
Arkadaşlar bir dahaki evet, bir dahaki bölümlerde gelemeyecekler.
Ya neden beni yanım? Neden?
Ama bugün
Evet arkadaşlar.
Gelmez.
sen bugün üç dört bölüm çekebilirsek onlar yine gelir.
Çekim. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ya beni yanınıza T P'leyip öldürmeyi bırakın ya.
Görüşürüz. Ya oyunlar karışık e, ve Tanrı Yılan Kafası kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Yokum ya ben bir daha. Benim kanalımın reklamını bile yap.
Görüşürüz. Bay bay.